Otomobil Galerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Mazda 3. Aracımız 2015 model arkadaşlar. 1.5 benzinli bir motor sahip ve refleks paket. Şöyle hemen önden başlayalım. Bunun bir de 1.5 dizelleri var ama bizim aracımız benzinli. Şurada far gruplarımızı görüyorsunuz. Şurada sis lambalarımız var. Burada skromlar sonradan yapılmış büyük ihtimalle. Burada bir Mazda panjurumuz var. Aşağıda duruyor şu şekilde. Şimdi aracın yan tasarımını size çok gösteremeyeceğim. Bu arada aynalı led sanırım, bakayım. Aynen, aynalı led sinyal lambalarımız var. Şöyle hemen geçeyim. Evet. Evet. Arka tasarım şu şekilde arkadaşlar. Burada Mazda 3 yazısı. Burada da SkyActive teknoloji yazıyor. Şöyle şuradan hemen bir dakika kilitlemiştim arabayı. Şöyle. Kilidini açalım arabamızın. Şuradan bir saniye. Ben şunu bir açıp geleyim. Evet, açtım bagajı. Burada 419 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Sonra kaplı suda da bir tutamağımız var. Şöyle göstereyim. Bagaj hacmi şu şekilde. Gayet güzel. Şunda yangın tüpü falan koyabileceğiniz bir alan var. Şöyle bir olumsuzluktan bahsedeyim. Bagaj direkleri şöyle geliyor. Yani buraya büyük yüklediğiniz zaman şuraya size engel olabiliyor. Şöyle tutamaktan kapatalım ve şöyle içine doğru geçelim. Evet, şöyle kapı sesleri bu şekilde. Şöyle içine gidip size göstermem lazım. Şöyle buralar sert plastik. Şurada kilit var. Burada krom kaplı bir kapı açma kolu. Buralar şu şekilde gayet güzel. Şurası gayet güzel kaplı. Dört camımız otomatik. Şurada bir kapı içi gözü var ama litrelik su koyarsınız fazla diye düşünüyorum. Diz mesafesi benim boyum 1.70. Şu şekilde.
Bas mesafesi de şu şekilde gördüğünüz gibi. Suda hemen suya girelim. Burada saf tünelimiz var. Yani saf tünelimiz var arkadaşlar. Suda bir kol dayamamız. Arka tarafta da vardı aynen. Arka tarafta da şöyle iki tane bardaklığı olan bir kol dayamamız var. Bu da gayet güzel. Suda bir, önde de iki tane, toplam üç tane aydınlatmamız var. Koltuk arkası ceplen tek bu koltukta var. Şöyle arkadan ön tarafa bakış açısı gözümün önünden bu şekilde ve ön tarafa doğru geçelim. Kapı sesleri bu şekilde. Şöyle hemen gene içine binerek size bahsedeyim. Sıra gene sert. Şöyle koltuğumu da geriye çekeyim. Sonra gene sert. Şöyle. Burada krom kaplı bir kapı açma kolu ve sonra piyano bilek gayet güzel. Suda tutma kolu bu şekilde. Camımız otomatik, ayna ayarlarımız var. Suda gene bir kapı içi gözü var. Gayet güzel gene. Şuraya bakalım. Bu da bir havalandırma menfezi. Bu da bir havalandırma menfezi. Suda fan ayarları var. Şöyle bakalım. Burada herhangi bir göz yok. Şurada şöyle gösterebilirsem. Şöyle hatta zoom yapayım. Heh. Şurada bir sanırım biri benzin depo kapağı, bir de kaputu açma tuşları var. Şöyle direksiyonumuz şu şekilde. Kadranlarımız motor bisiklet kadranı gibi ama gayet güzel. Şurada bir tane ekranımız var burada. Start stop anahtar çalıştırma var araçta. Aynı zamanda şurada bir yansıtma ekranı da çıkıyor. Şurada iki tane havalandırma menfezi. Dörtlü klasörümüz. Şurada sanırım bunlar koltuk ısıtma aynalarımız var. Şöyle şurada bir klimamız var. Şöyle göstereyim. Klimamız var. Şurada bir göz. Bura kullanışlı. Manuel çantamız var. Otomatikleri de var tabii ki. Etrafı gene piyano bilek ve mat krom kaplı. Suda iki tane bardaklığımız var. Suda bir manuel el frenimiz var. Su kol dayanağı hareket etmiyor. İçi de su şekilde. Gördüğünüz gibi. Bakayım ikinci kademesi.
İkinci kademesi yok sanırım. Sanırım bakayım. Aynen yok. Şöyle bir uzantısı var bunun da. Şöyle sıraya geçtiğimizde burada bir torpido gözümüz var. Şurada ısıklı aynamız var. Şurada ısık ayarlarımız var. Burada bir tane gözlüklüğümüz var. Ayna otomatik kararabiliyor mu onu bilmiyorum. Şurada da gene şöyle bir ısıklı makyaj aynamız var. Evet arkadaşlar, Mazda 3'ün iç ve dış detayları böyleydi. Bunda yalnız sürüsü olmayacak. Ama ilerleyen videolarda olacak. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca istek arabanızı aşağı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.